Evet arkadaşlar, hepinize e, merhaba. Yeni bir elektrik tamir videosunda daha beraberiz. E, size çok lafı uzatmadan e, bugün de e, devre kesen elemanlardan e, arapuar anahtarı anlatacağım. Devreyi nasıl kestiğini anlatacağım. E, bazılarınız buna tiktak anahtar diyorlar. Efendime söyleyeyim. E, biz ustalar buna arapuar anahtar diyoruz. Çeşitli şekilleri bulunmaktadır. E, bunun daha küçükleri de olabilir. Çıt çıt anahtar da deniyor halk arasında. Devreyi kesmeye, elektrik devresini kesmeye yarıyor. Şimdi ilk önce bunu sökmekle bir başlayalım. Size bunun iç yapısını bir göstereyim. Şöyle elimize ilk önce bir izoleli bir tornavida, kontrol kalemi alıyoruz. Şöyle kapağını söktük. Vidalarımızı şöyle koyalım. Söktüğümüz zaman arkadaşlar içinden gördüğünüz gibi iki tane klemens vida çıkıyor. Bunları şöyle elimizle veyahut sıkıysa şöyle göstereyim. Tornavida yardımıyla birazcık gevşetiyoruz. Yani bir kablo ağzının geçeceği kadar gevşetiyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bunu bir tarafa bırakıp şimdi mesela diyelim ki bir abajurunuz var veyahut e, çok yüklü ceyran çekmeyen e, bir e, cihazımız var. Efendime söyleyeyim. Onu devresini kesmek için bu arapuar anahtarı nasıl bağlayacağımızı şimdi göreceğiz. Şimdi ben şöyle küçük bir size düzenek hazırladım. Yani uzatma uzatma diyoruz. İşte seyyar ampul diyoruz. Veyahut işte abajur diyebiliriz. Bunu siz bir metre, üç metre, beş metre, on metre, elli metre neyse, yani uzunluğu ben şu anda kısa tuttum görmeniz için. Bu şekilde bağladım bir ampule. Şimdi şöyle bunu prize takıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ampulümüz yandı. Çünkü arada herhangi bir kesme elemanı e, yoktur. Şimdi bu nasıl keseceğimizi göreceğiz. Diyelim ki işte bunu aldık, bir yere götürdük. İşte on metre uzağa, efendime söyleyeyim. E, tekrar gelip de prizden fişimizi çekmemek için bu arapuar anahtarımızla bu devreyi nasıl keseceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce ceyranımızı kesiyoruz. Evvela e, ceyranı kestikten sonra kablomuzu önümüze alıyoruz. Nereden anahtarımızı kullanmak bize kolay geliyor ise diyelim ki efendime söyleyeyim şöyle e, ampulümüzün birazcık yanından kesmek istiyoruz. Ampul bize yakın. Şöyle bu kablomuz sıfır yetmiş beş kablodur arkadaşlar. Çoğunlukla zaten böyle ince kablolara kullanılır bu e, arapuar anahtarı.
E, kablomuz çiftlidir, sıfır yetmiş beştir. İlk evvela elimize bir e, bizim yan keski dediğimiz hepinizin bildiği e, aparatımızı alıyoruz. Penseyle falan zor olur arkadaşlar. Kablo yırtılıyor, kablo kopuyor. Onun için yan keski kullanmamızda veyahut işte elinizde yan keski yoksa yapabileceğiniz başka bir e, bıçak olabilir. Dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle kablomuzun bir tanesini arkadaşlar, bakın iki kablo geçiyor. Gördüğünüz gibi bir tanesini kesiyoruz. Ya bunu veyahut da diğerini. Yani fark etmiyor. Alttaki ya da üstteki. Şöyle kesiyoruz bir tanesini yan keskimizin ucuyla, diğerine zarar vermeden. Şöyle ayırdık kablomuzu arkadaşlar. Şöyle ayırıyoruz. Diğerini de şöyle ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi yani diğer kablo direkt geçiyor. Biz sadece bir tanesini kestik. Herhangi bir kablomuzu. Yani bunu da ayırabilirdik. Şimdi kestiğimiz kabloyu şöyle arkadaşlar sıyırıyoruz. Devreyi tamamlaması için, geçirmesi için şöyle uçlarını büküyoruz. Güzelce. Evet, uçlarını büküyoruz. Klemens kesmesin kablolarımızı diye. Ve herhangi bir klemense şöyle böyle de olabilir. Hiç fark etmez. Bir tanesini şöyle güzelce alt ya da üst klemensimize bağlıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Yani arapuarımızın yönü fark etmiyor. Diğerinde arkadaşlar gene şu şekilde şöyle diğer kesmiş olduğumuz kablomuzu da diğer klemensimize oturtturuyoruz güzelce ve sıkıştırıyoruz. Evet, şöyle çıkmadığından da emin oluyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kablomuzu buradaki kablo oluğuna yerleştiriyoruz. Siz e, dışarılardan mesela herhangi bir mağazadan böyle bir abajurdur e, veyahut uzatmadır gibi e, şeyler aldığınız zaman kabloyu böyle fabrikasyon baskılı bir devre olarak görüyorsunuz. İçine iki tane kablo giriyor ve iki tane kablo çıkıyor şeklinde görüyorsunuz ve e, bazı arkadaşlarımız işte maalesef yanılıp e, o iki kabloyu kesmeden, yani direkt kesip iki, buralara girmeye, bu klemenslere direkt girmeye çalışıyorlar.
Ve maalesef sigortayı attırıyorlar. Cihaza zarar verebiliyorlar. Kendilerine de zarar verebilirler, Allah korusun. Onun için ben size bu şekilde doğrusunu, yani iç yapısını gösteriyorum. Bakın işte kesmiş olduğumuz tek kestik. Biri buna, biri buna böyle. Diğeri de kesmediğimizde bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde oluğa yerleştirdikten sonra kapağımızı alıyoruz. Kapağımızı şöyle yerleştiriyoruz. Ve altında kablo kalmadığına deliklerden bakıyoruz. Altında geçen kablomuz yok. Çünkü vida yoksa kablomuzu parçalayabilir, ezebilir. Hatta vida bu kabloyu ezerse buralarda ceyran bir olabilir. Dikkat ediyoruz. Alttan geçen kablo. Bakın şu an kablomuz kenarda. Gayet güzel yerleştirdik. Efendime söyleyeyim. Bu şekilde güzelce sıkıştırıyoruz. Vidalarımızı çok aşırı sıkmıyoruz. Çünkü bu benim taktığım bakalit. Çok fazla sıkarsak bakalitimiz çatlayıp kırılabiliyor. Plastikleri de gene hakeza fazla sıkmamak lazım. Evet, bu şekilde tamam. Şimdi bağladık. Devremiz hazır. Bu şekilde. Şu anda açık ya da kapalı olabilir. Bunu anlamak için e, hemen şu anda akım olan prizimize fişimizi takıyoruz. Evet, bize açık şekilde denk geldi şu anda. Efendim şu an kapatıyoruz. Açıyoruz. Kapatıyoruz ve arapuarımız, diğer bir de işte tik dağımız hazır. İstediğiniz gibi aç kapa yapıp kullanabilirsiniz. Ee, devremiz tamamdır. Gayet güzel. Arkadaşlar bunu bu şekilde işinize yarayacak yerlerde kullanabilirsiniz. Şimdi bu devremiz tamamdır. Bir dahaki devrede de size e, yine başka e, bağlantılar anlatacağım. Şu an bu sıvı altı tekli anahtarımızı anlatacağım. Bunun nasıl bağlandığını, bu da arapuarla aynı sistem üzere çalışıyor. Arapuarın prize bağlanış şeklini anlatacağım. Arapuarın diğer bazı cereyanını kesmek için kullanacağımız işte trafodur. Üzerinde akım olmaması gereken yerlere bağlantı şeklini göstereceğim. Şimdilik bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinize e, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.